Üniversite sınav sonuçları açıklandı. Ee, çocuklarımız artık puanlarına göre tercih yapacaklar. on numara öğrenci kenti Mersin'e tüm öğrencilerimizi bekliyoruz. Ne var Mersin'de? Öğrencilerimizin bulacağı her şey var. İstediği her şey var. Mutlu olabilecekleri her türlü ortam var. Her şeyden önemlisi onları çok seven bir başkanları var. Toplu taşıma konforlu otobüslerde öğrencilerimiz için beş T L. Öğrencilerimiz için üniversitenin kapısının kenarında mahalle mutfağımız var. Orada bir öğün yemek on beş T L. Yine ücretsiz çorba noktalarımız var. Bunun dışında çocuklarımızın her an gidip derslerini çalışabileceği okuma salonlarımız var. Sahilde deniz manzaralı Türkiye'nin belki de dünyanın en güzel okuma salonlarından bir tanesinde ders çalışma imkanları var. Belediyelerimizin kafelerinde part-time çalışma imkanları var. Mersin kültür kenti, sanat kenti, rengarenk bir kent. Burada öğrencilerimiz için konserler, etkinlikler, onların hoşça vakit geçirebileceği ortamlar çokça var. Tüm öğrencilerimizi Mersin'de üniversite okumaya davet ediyorum.
Yok, kız.
Spor ortamı yok sadece.
<laughs>
Bulmam bahane, donatırım masayı, patlatırım kasayı. Aman aman aman.
Gaza basmadan ağladılar.
Sonunda vardım benim farkıma, evet. Var paraşüt ardına, B C'de var makina, evet. Ulusum yaptı vardiya.
Enerji Kalbi yerine koy lütfen. Eğer istediğinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka.
Sakın düşünme çok senin aman. Biraz düşün bak geçiyor zaman. Peki peki senin yolun belli, çekil en azından benim yolumu aç. Bana baka baka kalın adı yazılamaz ama rapi yalın adı batası canının kafa kalın. Evin delisiyim deneme sakın. Elimde mikrofon ateşi yakın. Müziği sonuna kadar açın. Haydi eller haydi hey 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 hey. Tek adımda girdaptan kaçmak. Hey ne de zor ne de zor. Hey hey.
Ayrı ayrı seçtiğimiz ürünleri kaplara koyabiliyoruz ya da dondurma külahı olarak karamelle, sade, kaymak olarak da. Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Arkadaşlar.